Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni evimi tanıtacağım. Biliyorsunuz ki İstanbul'a taşınmıştım. Şimdi oradaki evi göstereceğim size. Salon. Böyle. Böyle. Şimdi size mutfağı göstereceğim. Bu arada Şakir'i özleyenler varsa Şakir burada. Şakir. Şimdi mutfağı gösteriyorum. Buzdolabı böyle işte ne bileyim. Normal bir mutfak. Şöyle işte bir şeyler var. Böyle falan. Ve en sıkışık yeri şu şöyle şuralarda göstereyim en sıkışık yerine. Şöyle işte. Bura. Bazı eşyalarımız sığmadığı için hepsini buraya koyduk. Şu tabureyi mesela bak bizim bir tabure vardı. İşte bunu buraya koydum. <laughs> Öyle oldu işte. Şimdi eğer hani benim burada hani şimdi benim şu an yaşadığım yer Fındıklı. Yani hani Fındıklı'da oturuyorum şu an. Yani hani Fındıklı'da oturanlar varsa gelebilir. Yani hani gelmek isterseniz evet gelebilir. Bir de size işte size hani dışarıyı göstereceğim. Belki o sokakta oturanlar varsa benim takipçim olan varsa gelir. Böyle. Bakın görünüyor mu bilmiyorum ama böyle işte. Bakın böyle. Burası kalabalık bir mahalle. Yani gelmek isteyen varsa gelsin. Burası da işte hani diğer eşyalar. Böyle hani dolap falan var işte. Yorumlarınızı bekliyorum. Ev güzel mi olmuş, kötü mü? Bence güzel olmuş. Size diğer odaları gösteremem. Gösteremem çünkü hani orada kişisel ana alanımız olduğu için gösteremem. Size ev güzel olmuş mu? Güzel olmuş diyenler like atsın. Kötü olmuş diyenler abone olsun. Normal normal diyenler o çana bassın.